Gel. Hoş bulduk.
Saat olmamış. Nasıl olmaz? Üstünü 48 saat olmaz mı?
Mustafa nasılsın?
Ne haber?
İyiyim Hasan, sen nasılsın? Ceviz dokumu sen mi ektin?
Kaldırdılar erkenden.
Ben uyandım.
Bizim gölme bitti.
Yok gideceğiz.
Ne zaman?
Önce?
Akşam mı yiyeceğiz yemek?
Ha. Gideriz işte, zaten açık kalır millet.
Biraz içeri mi?
Ne zaman geldin? Hayır, hoş geldin.
Bulduk. Dün akşam geldik.
Hoş geldin.
Dayı, dayı öpeceğim, dur biraz sonra şunu çekeyim.
Bu da hocalardan geldi.
Rahmetli Zahir abinin oğlu.
Öyle mi? Mehmet. Neydi? Mehmet.
Fatih de kardeşim.
Merhabalar.
Engin, Engin.
Abi nasılsın? Şey onu çekeyim de hoş geldiniz diyeceğim. Konuşayım sen.
Lan telefon açayım. Telefon benim eski telefonda kaldı. İsmini bulamadım kere. Yok telefon.
Aynen. Ne yapıyorsunuz?
Hayırlı olsun diye arayıvereyim dedim.
Orası seninkilerin başına çalışıyor.
Amin amin inşallah. Dayı ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
Allah şükür.
Ne zaman geldin?
Dün akşam geldim. Yemek yemeden gidelim o zaman.
İşte çok kimin? Ahmet abi ne oldu?
Hoş geldin.
Ahmet abi ne oldu? Hayırdır? Geçmiş olsun.
Hoş bulduk be.
Yaşları çok.
Ceviz dokumaya mı geldin?
Ha, hoş geldin bakalım.
Hasat çok mu?
Vallahi pek yok. Ya nereden gelsin ya? Bir kamyon gelse ben buraya muhtar durum la.
Köşeyim de.
Buraya muhtar, buradan gitmem de.
Bir tır gelir ya.
He?
5-6 ton gelmez mi?
Ne yapıyorsun abi sen?
Aşağısı komple ceviz.
Ya ceviz çok da yok.
Üzerine ceviz yok.
Yaprak var. Bolca yaprak var.
Hadi de hoş bulduk.
Bolca yaprak. Sen ne zaman geldin?
Dün akşam geldim.
Amca.
İyi, güzel. Ben sıraya giriyoruz mu, içeri veriyorlar mı lan?
Hoş bulduk Mete.
Bilmiyorum ya. Hoş bulduk be, hoş bulduk.
İşte.